Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki: İzâ da'ar raculu, bir adam, yani erkek kimse, çağırdığı vakit, davet ettiğinde, imra'atahu, kadınını, ila firâşihi, yatağına. Fe'ebet, ama o buna yanaşmasa, bundan kaçınsa, febâte gadbâne aleyhâ, adam da bundan ötürü öfkelense ve öfkeli haliyle öylece gecesini geçirse, karşılık bulamadığı için duyduğu bu rahatsızlıktan ötürü öfkesiyle beraber öylece sabah etse, buyuruyor ki Allah'ın peygamberi, lanet el melaiketu, melekler o kadına lanet ederler. Hatta tusbiha, ta sabahlayıncaya değin. İmam Buhari bu rivayeti melekler bahsi içerisinde vermiş. Yine meleklere dair onların bizimle nedenli içli dışlı olduklarına ve civarda buna dair sürecin yaratılmasıyla ve yaşatılmasıyla